Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda İlker var arkadaşım. Hoş geldin kanka. Bugün ne yapıyoruz? Bed Wars çekiyoruz.
Hoş bulduk kanka. Evet.
Direkt
Ee, bugün savaşacağız arkadaşlar.
direkt elemeye gidelim. Karşımızda kim var? Mor var. Mor elemeye gidelim.
Kanka ben yatağı kaplıyorum. Sen de bizi yol çek. Aa!
Arkadaşlar talihsiz, talihsiz olaylar oluyor ülkede.
Bana bir şeyler oldu.
İnternetinden dolayı böyle şeyler oluyor. Normal şeyler. Oo, adamlar en taşıyla.
Abi iki tane şey aldım.
Ay, T N T al gel. T N T al gel. Adamlar en taşıyla kapanmış.
Bekle sen o yol yap. Ben bir tane alıp geliyorum.
Kır kır kır.
E, alamıyorum.
Bomboşlar. Bomboş ya. İki blok. İki blok koymamışlardı. Şimdi koydular ya.
O, sen e, T N T alıp gel. Ben bir dakika geliyorum.
Oğlum almadın mı sen az önce?
Biri, biri gidiyor. Çok gel. Biri gidiyor. Biri gidiyor. Biri gidiyor.
Tamam geliyorum bekle. Bekle geliyorum. Dayan. Onu düşürsen tamam. beş saniyede gelebilir miyim oraya?
Abi bir tane düşürdü lan. Gördün mü?
Dur koyacağım.
E, koy koy şunu koy.
Dur. Koydum.
Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam çok güzel. O da benim basit. O da benim basit.
Öldüremedim. Girme. Girme.
Tamam al, al, alacağız alacağız. Aha set oldum valla.
Oğlum sen hiç altını harcamadın ki ben harcadım.
Ee, tamam kendi set yaparız. Adam, adam ortaya gidiyor. Öldürmemiz lazım onu. Onu öldürmemiz lazım.
Tamam gel gel gel.
Ben çekeyim yolu.
Böyle ya. Böyle. Yukarı yukarı. Ama böyle saçma oluyor.
Yukarı çıkma. Niye yukarı çıkıyorsun?
Saçma oluyor evet. Vurduğu anda öleceğiz. Atla ya.
Atla. Hop.
Oh.
Gel lan buraya. Adam öldürme. Kanka ben.
Çok komik. Nasıl düştün orada?
Ya bu nasıl bir şey oğlum? Şanssızlığım.
Mor edeceğim. Ya.
Ne?
Ah be oğlum elmas setlermiş ya.
Elmas set mi? Nasıl elmas seti?
Oğlum. Elmas setler baya.
Oğlum adamlar zümrütleri topladı ki mi oldu? Ha elmasları alsana sen.
Arkadaşlar
Elmasları al da şeye bak. Ee, bari git basak. Burada. Biri burada.
bu maçı yenilmiş olabiliriz.
Biri burada.
Ama diğer türlü baskın basanıdır yapıyor.
Hayır. Hiç pişman değilim seni kırma. Gel lan buraya mor. Nerede bu mor?
Oğlum
Nereye kaçtı? Lan ikisi burada.
Gri'yi öldüremedik bir ya.
Kaçıyorlar.
Gri. Oha ne oldu oğlum? Ne oldu orada?
Birine eleyemedim. Eleyemedim, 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 eleyemedim.
Yedi zümrüt. Hayır! Yedi zümrütüm gitti.
Lan diğer, lan diğer de eğlendi.
Oğlum yedi zümrüt gelmedi mi sana?
Adam çıktı çıktı. Lan yedi zümrüt gitti.
Yok. Yalan atma oğlum. Nasıl gelmesi lazım yedi zümrüt.
Kanka adamlar direkt çıktı yani. Direkt e, ölmeden çıktı. Adam adam vuruyordum.
Lobi verdiler.
Çıktı.
Lobi verdiler değil mi?
Aynen. Aynen.
Of ya şerefsizler. Zümrütü vermemek için arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsam mor. Senin kafanı öpeyim kardeşim.
Seni bekliyorum ortada.
Oh geldim.
Evet ben iki, iki, üç.
Adam, adam ben gelirken katlim istemiyor.
Ben set mi olacağım? Ben set, set olacağım. Oğlum o yedi zümrüt olmasın şu an. İkimiz de set.
Şu an ikimiz de set bu arada biliyor musun? İki zümrüt var bende.
Ama ben ben e, şey yapıp geliyorum.
İki zümrüt var.
Elmasları toplasana sen. Elmasları topla. Aynen sen
Tamam toplamaya çalışıyorum. Da iki zümrüt giderse ne olacak ben bilmiyorum.
ölmeden gel. Bu el bizde olabilir şu an. Çünkü ben elmas set olacağım.
Of on sekiz elmas. Ölürsem ağlarım.
Biliyor musun bir kere ya ya otuz iki e, Diamond'da ölmüştük biliyor musun?
Ha biliyorum lan. Ağlamış. Var ya biri ateş topu atsın. Ne severim var ya. yirmi, yirmi elmaslıyım. İki tane de zümrütlüyüm. Bir, bir şeyler yapacağım var ya. Ağzın açık kalacak. İyi izle. Komboyu görüyor musunuz? Of.
Oo, oy. Aa, şimdi oyun şu an bizde olabilir.
Olma şans.
Bir daha zümrütleri toplamaya.
Olma şansı var. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? Kaç like isteyelim?
Eğer arka, arkadaşlar bu video on like gelirse e, Yahya Yahya diyorum ya. Yahya'yı da çağıracağız.
Yahya'yı da çağırırız. O da bir Bed Wars oynayan bir e, çocuk, bizim gibi oynayan. O da iyi oynuyor. Sıralama kasıyordu eskiden. Ama artık e, bursluluk sınavı olduğu için çalışamıyor. Yani kasamıyor. O yüzden bu videoya kaç like demiştim? beş mi?
on like gelirse arkadaşlar e,
on like gelirse e, Yahya gelecek.
aynen. Ve ben de geleceğim. Eğer on like gelmezse bir daha gelmeyeceğim.
Evet.
Tamam.
İlker ilk kez geliyor. on like gelmezse bir daha gelmeyecek. Hadi beyler siz yaparsınız. Güvenirim size.
Hadi arkadaşlar.
Set oluyorum bu arada.
Bastırın like'ları.
Beyler bu arada set oluyorum. Bir H nokta O hayırlı uğurlu.
Kanka, ben bir şey söyleyeceğim. Ben e, hangi şey kırmayı
Tamam setim ben. Hayırlı uğurlu olsun. Ne yapalım? Bir tuzak satın alalım.
bir şey söyleyeceğim. Ben kimi kırmayı
İkimi kırmaya git.
Oğlum sarıyla e, sarıyla şey hala e, şey oluyor. Ama ben kırmızı kırmaya gidiyorum direkt.
Git. İnşallah senin sesi sese, e, videoya sese gidiyordur. Sesin yani videoyu senin sesin gidiyordur inşallah.
İnşallah gidiyordur.
Edit falan yapacağım videoya.
Ama ben kırmızı kırmızı burada.
Kırmızıya kıralım mı? Kırmızı neredeydi? Sağ sol.
Kırmızı burada.
Dur. Ortada biri var.
Kırmızı burada.
Ortada biri var.
Abi ben ben orada da
Sen sensin tamam. Tamam. Tamam kırmızıyı gördüm. Koş.
burada burada kırmızı burada kırmızı.
Uçayım mı? Uçayım mı?
Ben görünmez gideceğim. Ben görünmez gideceğim.
Uçayım mı?
Ben görünmez gideceğim.
Oo, dayıoğlu ne haber? Ne haber dayıoğlu? Arkadaşlar adam bize bir dalga geçiyor.
Ölme. Kanka ben görünmez işte gidiyorum. Sarıda.
Uçayım mı lan? Uçmam yok mu?
Oğlum sarılar bizi kırmaya gidiyor.
Yemin et.
Aa.
Öyle bir delilik yaptım ki. Öyle bir mallık yaptım ki adamın üstüne atladım arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Gördünüz. Hiç şaşırmaya gerek yok. Kırmızılar bize mi kırmaya geliyor? Sarılar mı? Hangi? Hangisi kırmaya geliyor bize? Kanka. Alo İlker.
Ben kırdım. Kırmızı kırdım. Kırmızı kırdım. Kırmızı kırdım.
Helalsin be. Arkadaşlar görüyorsunuz İlker nasıl oynuyor? Baba Pro.
Kırmızıya geliyorum.
Hadi ele, ele vurursun. Aa, kırmızı burada, kırmızı burada.
Görünme.
Kırmızı burada. Oo!
Geliyorum. Görünme. Geliyorum, geliyorum. Lan bir şey söyleyeceğim. Ben niye şey olmadım?
Satayım. Ateş topu attı.
Öldüm mü?
Arkadaşlar bize geliyorlar. Biz şimdi nane yemedik mi? Hatta ben nane yedim lan.
Geliyorum.
Ben nane yedim.
Geliyorum.
Help me.
Geliyorum. Dayan.
Kırdılar.
İki kişiler mi?
Kırdılar.
Hayır. Lütfen. Geliyorum. Dayan. Dayan. Ne olursun.
Ay kırıyor, ne olur kırıyor, ne olur kırıyor. Gel. Nikolas geliyor. M V I P. Ne olur gel. Bloğum bitti. Aha kırdılar. Allah kahretmesin.
Yataklar bitti.
Ben aşağı inerim abi. Buradan sonra ben yokum. Aga kıracaklar, hayır. Yapma be. Ne olur. Yapma ne olur. Ne olur yapma. Kırma. Kırarsan adam değilsin.
Abo. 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 Ölmedim. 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 Abo. Abo. Abo.
Yardım et ne olur. Beyzler ben sıkıştım.
Buraya.
Helal sen. Adamsın var ya. Arkadaşlar gördünüz, arkadaşlık budur. Adam uçarak geldi. İlker Hava Yolları. Kıramadı. Allah şükürler olsun. Buna da şükür. Geliyor arkadaşı. Oy ne oluyor? Sarılar. Atla sarı. Sarı. Aşkım neredesin? O sarının. O sarı. Sarının hakkı yokmuş. Yatak bırakmış. Oo ne yapıyorsun? Anlamadım. Yes. Kolay. Kolaydı. Arkadaşlar videomuz sonuna gelmiştir. Ve İlker'le sonlandırıyoruz. Ve bye bye.